Fulya'nın doğum günü için gece bir yere gittik. Hatırladığımız kadarıyla güzel bir doğum günüydü. Bugün otuz Ekim iki bin on altı Pazar. Bir hafta sonu vloguyla beraberiz. Pazar olduğu için cuma, cumartesi ve pazarı kapsayan bir vlog. Aramıza yeni katılanlar için söylüyorum. Hafta içi her gün video yapıyorum. Yani bu hafta sonu vlogu pazartesi konuyor. Pazartesiyi anlatan vlog salı konuyor. Salıyı anlatan ve bu böyle gidiyor. O yüzden e, bu videoyu koyduğum gün pazartesi olduğu için cuma, cumartesi ve pazarı kapsayan bir hafta sonu vlogu olmuş oldu. Bunların adı hafta sonu vlogu. Öncelikle e, cuma günü video çok geç geldi. Yani gece on birde falan geldi. Belki de daha da geç, on bir buçuk. İlk defa böyle bir şey oldu. Bunun sebebi çok uzun süre uykusuz kalmamdı. Zaten e, cuma değil bir önceki bölümde bundan bahsetmiştim. Ve sonra cuma günkü bölümde de bundan bahsetmiştim. İki bölümü de burada bulabilirsiniz. Tam burada. O yüzden cuma günü montaj yapmakla geçti. Sonra akşam gerçekten çok güzel dinlendim. Çok ihtiyacım vardı. Yani vücudumun dinlenmeye çok ihtiyacı vardı. Güzel bir uykuya. Uyku gerçekten hayatın çok çok önemli bir şeyi. Yani bu güzel Türkçem için çok affeder. İnsan gerçekten yaşadığını hissediyor uykusunu alınca, güzel uyuyunca. Hatta erken yatıp erken kalkınca muhteşem bir hayatı oluyor insanın bir anda. Cumartesi günü eve aldığımız bir şeyler geldi. Aldığımız en büyük şey şuydu. Bu. Salona bir saat. Henüz asamadık. Bunu yarın asacağız. Hep beraber asacağız. Ve sonrasında cumartesi bildiğiniz gibi yirmi dokuz Ekim'di. Yani Cumhuriyet Bayramı. Ve biz de Cumhuriyet Bayramı'nda genelde Bağdat Caddesi'nde bir yürüyüş olur biliyorsunuz. O yürüyüşün başladığı yere yakın bir yer sayılır bizim ev. O yüzden başlamadan önce gittik biraz ortalığı. Şimdi size kısa, belki de kısa değil, güzel bir Cumhuriyet Bayramı havası yaşatacağım ve o hava başlıyor.
Abi caddeli olsun.
Söyledin mi bağıra bağıra?
Söyledim. Ama çok bağırmadım, insanlar sesimden rahatsız olmasın.
<laughs> Olmazlar. Şimdi gördüğünüz gibi yürüyüş kısmı yok. Yani o hep beraber hani böyle binlerce kişi yürüyor ya Bağdat Caddesi'nde. O kısım yok. O kısım neden yok? Çekim yaparken e, kullandığım ayağı biliyorsunuz. Şu tripod, bilen, eğilen, bükülen bir şey. O yüzden bunu kullanıyorum. Çok işime yarıyor. Çok güzel bir aygıt. Ne olduğunu başka önceki bölümlerde söylemiştim. Bir de bu kamera ağır olduğu için bazen rüzgarlarda bu ayak bu kamerayı taşımıyor. Laps diye yapışıyor yere. Daha önce bu bayağı bu kameranın başına geldi. Kırılan çıkan yerleri oldu. Siz de biliyorsunuz bazılarını. Ve cumartesi günü de rüzgara dayanamadı ve düştü.
Düşünce çektiğim çok enteresan, bakın burası. Bazı görüntüler silindi. Ama bazı görüntüler. Neden böyle oldu? Bunun sebebi nedir? Hiçbir fikrimiz yok. Bazıları duruyor, işte bu gösterebildiklerim duruyor. Ama o yürüyüş esnasındaki ki çok güzel görüntülerdi, yoklar. Sinir bozucu bir şey. Sinirini alt üst ediyor. O kadar uğraşıyorsun, çekiyorsun ve bunları göstereceğin için heyecanlanıyorsun falan. Ama bir şekilde işte elektronik şeyler insanın bazen canını sıkabiliyor. O yüzden çok fazla önlem almak lazım. Ama işte güzel görüntü almak için bazen risk almam gerekiyor ve bu riskleri alınca da işte böyle şeyler olabiliyor. Neyse, bu üzücü haberden sonra e, cumartesi gecesi e, Fulya'nın doğum günüydü. Fulya'nın doğum günü için e, gece bir yere gittik. Hatırladığımız kadarıyla güzel bir doğum günüydü. Bu yalnızca ufak bir bölümüydü. Yani çok ufaktı hatta gördüğünüz gibi. Bölümün sonunda Hangover filmindeki gibi bir e, o gece çektiğimiz fotoğraflara hepimiz bir bakacağız. Bu bölümün sonunda telefonlarımızdan çıkanlar diye kısa bir ve bu akşam da bir ufak bir aile yemeği güzel bir kebapçıda. Size bazı yemek yerlerinin adını vermek istiyorum bazen. Yani böyle bir şey yapacağım bundan sonra belki. Çünkü e, yemeği seviyorum. Yani yemeği seviyorum ve değişik yerlerde değişik şeyler yemeyi de seviyorum. Yaşadığım tecrübeleri de sizle paylaşmak belki de hoş olabilir. Burada kendi yaptığımız yemekleri de bazen paylaşıyoruz. Bu tabii ki bir yemek yapma kanalı olmadığı için amacımız yemeği, yemek tarifi vermek gibi bir şey değil aslında. Öyle olmuyor. Ama yemek de hayatımızın önemli bir parçası olduğu için bunu sizle paylaşıyorum. O yüzden bundan sonra gittiğim yerleri çekebilirim ve size tanıtabilirim. Böylece siz de güzel bir yere gitmek isterseniz buralara gidebilirsiniz. Eğer beğenmezseniz, yani benim beğendiğim, gittiğim, beğendiğim bir yeri siz beğenmezseniz de isterseniz bana bir dolu küfür edebilirsiniz. Ama neden küfür edesiniz, değil mi? Burası güzel değilmiş Sarp deyip de bu konuyu kapat. Ve böylece de bir hafta sonunun sonuna gelmiş olduk. Sayımızın giderek arttığı bu günlerde bu kadar çok seçeneğin içinden beni de izlemeyi seçtiğiniz için size çok teşekkür ederim. Aslında şöyle bir şey var. İzleyen sayısı arttıkça, yani abone olan insanlar sayısı arttıkça ve izleyenlerin sayısı da arttıkça stres oluyorum. <laughs> Bilmiyorum, öyle. Yani şu anki Garip davranışlarımın sebebi o değil. Çünkü şu an oynuyorum. Aslında böyle garip davranışlar yapmama gerek yok. Ama heyecanlanıyorum işte yani he- heyecan oldum biraz. Strese girdim yani. Mesela aynı şey oyunlardan önce de oluyordu. Böyle mesela o oyuna geliyorsunuz, oturuyorsunuz seyretmek için. Biz perdenin arkasından <laughs> açıp böyle size bakıyorduk. Acaba kaç kişi olmuşlar, nereler dolmuş, nereler şey falan, boş yer var mı? Oynadığımız zamanlarda pek boş yer olmuyordu aslında, öyle bir şey vardı. Bu bakımdan şanslıydık. Ama YouTube biletsiz bir gösteri. Yani hem dolma gibi bir şansı da yok. Ama tabii tiyatro gibi değil. Tiyatro daha böyle. Önünde, adam önünde yani. Onun heyecanları, stresleri falan. Bunu başka bir bölümde anlatırım. Çünkü şu an artık bu bölüm bitti. Şimdi dağılabiliriz. Çıktık açık.